Birisi vahiydir. Doğrudan doğruya seçtiği peygamberin kalbine Cenab-ı Hak ayeti direkt olarak ilka eder. Buna vahiy deniyor. Bakın şu ayet daha açıklıyor bunu. Bazen normal halde, bazen uykuda, uyku halinde peygamberlere Allah vahiy gönderir, haber gönderir, emir gönderir, talimat verir. Uykuda. Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail'i kurban etme emrini hangi hal, hangi halde aldı siz söyleyin? Rüya halinde aldı. Peygamberin gördüğü rüya haktır ve vahiydir. Peygamberlerden başkasının rüyası kimseyi bağlamaz. Hüccet delildir, değildir, delil değildir.